Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere 2019 TYT sınav sorularını çözeceğim. Bu soruları çözerken yalnız 20'şer soruluk periyotlar halinde çözeceğim. 2019 TYT sorularının çözümünü iyice dinlediğinizde aslında çalışmalarınızın, bugüne kadar yaptığınız çözümlerin hangi seviyeye geldiği konusunda da bir kıyaslama yaparak eksiklerinizi görme fırsatınız olacaktır. Böylelikle eminim eksiklerinizi kalan sürede daha çabuk tamamlama şansınız doğacaktır. O yüzden şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Başlayalım. Evet, birinci sorumuz. Emel içtiği su miktarını hesaplayabilmek için şekilde verilen su şişesinin dik dairesel silindir biçimindeki 2 litrelik kısmını önce 4 eşit parçaya, sonra da her bir parçayı 5 eşit parçaya bölerek ölçeklendiriyor. Emel içinde 2 litre su bulunan şişesindeki suyun bir kısmını içtikten sonra şişede oluşan görünüm aşağıda verilmiştir diye bize söylüyor. Şimdi sevgili arkadaşlar buraya dikkat edelim lütfen. Birazcık büyütelim. Şimdi diyor ki şişe eşit miktarda bölünmüş. Bakın her bir birim 5'er birimlik. 1, 2, 3, 4, 5. 4 bölüm var. 4 kere 5 20 birim. Yani 20 birim 2 litre olduğuna göre soru ne? Bu şişeden kaç litre süt içmiştir? Bunlara lütfen dikkat edelim. Bak kaç litre süt içmiştir? İçilen soruluyor. İçileni sayalım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani 8 birimlik kısmı içmiş. Dolayısıyla 20 birimliğin 8 birimliğini içtiyse 20 de 8'ini içmiştir. Yani 8 bölü 20'si içilmiş. Gayet basitleştirelim. 20 ile 8'i sadeleştir. 4'e bölü 2, 4'e bölü 5. 2 bölü 5'i içilen. Peki şişedeki sütün tamamı kaç litre? 2 litre. O zaman 2 litrenin 2 bölü 5'i ne olacaktır? 4 bölü 5 litre içilen süt olacaktır. Doğru yanıtımız E şıkkıdır diyebiliriz. İkinci soruyla devam edelim. İnternet üzerinden yapılan 6 turluk bir yarışmanın ilk turuna 1 milyon yarışmacı katılıyor. Her turun sonunda o tura katılan yarışmacıların 5'te 1'i eleniyor. Ve sadece kalan yarışmacıların tamamı bir sonraki tura katılıyor. Önemli, kalanların tamamı sonraki tura katılıyor. 6. turun sonunda kalan yarışmacı sayısı nedir? Şimdi gençler, her turda 5'te 1 elenirse kalan ne olur? Bir bütünün 5'te 1'i elendiği zaman geriye 5'te 4'ü kalır. Doğru mu? Şimdi şöyle diyelim. Birinci turun sonunda yarışmacıların 4 bölü 5'i kaldı.
İkinci turun sonunda kalanın tekrar 4 bölü 5'i kalacak. Yani 4 bölü 5 çarpı 4 bölü 5, kısaca 4 bölü 5'in karesi kalacak. Bu şekilde devam ettiğimde 6. turun sonunda 4 bölü 5'in 6. kuvveti kalacaktır. Kimin? Tüm yarışmacıların. Neydi tüm yarışmacılar? 1 milyon çarpı 1 milyon diyebiliriz. Şimdi burada düzenleme yapalım. 4 üzeri 6, 2'nin karesinin 6. kuvveti 2 üzeri 12 bölü 5 üzeri 6. 1 milyon 10 üzeri 6'dır. 10 üzeri 6'yı da 2 üzeri 6 çarpı 5 üzeri 6 diye ayırdığımda bunlar gitti. 2 üzeri 12 çarpı 2 üzeri 6 ne olacaktır? 2 üzeri 18 doğru yanıtımız olacaktır. Evet, üçüncü soruyla devam edelim. Yine bir bölme sorusu, kesir sorusu aslında. Aşağıda 16 eş parçadan oluşan şekilde pembe renge boyalı parçaların sayısının tüm parçaların sayısına oranı bir kesirle ifade ediliyor. Sayalım. 4'e 4 16 birimlik kare, bütün 16. Boyalı yer 2, 4, 6, 8, 9. Yani 9 bölü 16'lık bir kesri ifade ediyor bu. Bu kesrin kareköküne, kesrin karekökünü alıyorum. 3 bölü 4. Diyor ki kareköküne eşit olan bir kesri ifade etmek için kaç parça daha boyamalıyız? Yani ben bunu böyle yerlerini boyamalıyım ki 3 bölü 4'ü versin bana. O zaman 16 tane kare olduğu için 3 bölü 4'ü genişletelim. Ne ile? 4 bölü 4 ile. Niçin? Paydayı 16 yapmak için. Ne oldu burası? 12 bölü 16 oldu. Kaç tanesi boyalıydı? 9 tanesi. Kaç tanesinin boyanması gerekiyor? 12 tanesinin. O zaman 12 eksi 9, 3 tanesini daha boyarsak bu olayı gerçekleştirmiş olacağız. Devam edelim. Aşağıdaki kutuların içine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanıyor. Buna göre A nedir diyor. Bakalım. Bunu buna bölmüşüz 4. Kimi kime bölersem 4. Ya 4'ü 1'e böleceğim ya da 8'i 2'ye böleceğiz. Bilmiyoruz bunu. İki seçenek var. Burayı geçtim. Kimle kimi çarparsam 4 olur. 2 ile 1 olmaz. 4 ile 1 olur. Başka yok. O zaman burası belli oldu. Yani şurası biri 4 olmalı. Biri de 1 olmalı. Bunu buldum. 4 ile 1 gitti. Burası 8 ile 2 ile 4 ile 1'di. 4 ile 1'i almayacağıma göre demek ki burası 8 olacak. Burada 2 olacak. 8 ile 2 de gitti. İkisinin farkı 4 olacak. 3, 5, 6, 7'de farkı 4 olan kim var? 7 ile 3 var. Diğerleri sağlamıyor. Buraya 7, buraya 3 diyeceğim. O zaman diğerlerini mecburen 6 ile 5'i buraya yazacağım. 6 artı 5 nedir? 11'dir. Yani Edirne doğru yanıtımız olacaktır diyebiliriz.
Devam ediyoruz. İçinde bir A doğal sayısının yazılı olduğu n kenarlı bir çokgenin sembolünün değeri A bölü n. Yani içindeki sayıyı kenar sayısına bölüyoruz. Bir kesir elde ediyoruz. Bu kesirin ondalık gösteriminin tam kısmı da ifadenin sonucunu veriyor. Mesela 6'yı 3'e böl 2, 9'u 4'e böl 2 küsürlü bir ifade, tam kısmı 2'dir gibi. O zaman şunun değeri AB bölü altıgen olduğu için 6. Bu bölme işleminin tam kısmı olacak aradığım. 19 bölü 4 bunun tam kısmı olacak. Burası da AB bölü ne olacak? 5 olacak. 19 bölü 4, 4 kere 4 16, 4 virgüllü bir değerdir. Dolayısıyla buranın sonucu 4'tür. AB bölü 6'nın 4 olması için AB ne olmalı? 6 kere 4 24, 7 kere 4 28, yani 24, 25, 26, 27 olabilir. 24 küsü 24 ya da 24'ten büyük olmalı. Yani AB büyük eşit 24 olmalı. Buradan bakalım. AB bölü 5'in 4 olabilmesi için AB 20 ya da 24'e kadar, 25'e kadar olmalı. 25 olursa 2 olur ama 5 olur değil mi? Dolayısıyla AB kimden küçük olmalı? Buraya bakarsam da küçük eşit 24 olmalı. Bu durumdan hareketle AB'nin 24 olduğunu söyleyebiliriz. Yani A2 B4'tür. Dolayısıyla A artı B nedir? 4 artı 2'den 6'dır diyebiliriz. Diğer sorumuz, aşağıdaki şekilde birbiriyle dik kesişen ve her bir kenarı doğrusal olan bir ana cadde ile bir ara sokak arasında kalan bahçede bulunan elma, armut ve ceviz ağaçlarının konumları verilmiştir. Diyor ki bize bu bahçedeki ağaçların ana caddeye en yakın olanı elma. O zaman ana caddeye en yakın olanı elma ise burası elma. En uzak olanı armut. En uzak olanı bu armut. O zaman bu da cevizdir. Soru ne? Ara sokağa en yakın olandan en uzak olana doğru sıralayın diyor. Ara sokağa en yakın olan armut, sonra elma, sonra ceviz. Yani armut, elma ve ceviz bizim aradığımız yanıttır. Yedinci soru arkadaşlar, bu soru iptal edilmişti ama ben çözeceğim. İptal gerekçesini de söyleyeceğim. Şimdi ifadesi veriliyor diyor. X, Y, Z pozitif tam sayı. Buradan x eksi z eşittir y çarpı x olur. X neye eşit olur? Y çarpı x artı z olur. Şimdi sırayla rastgele herhangi bir yerden başlayalım. Çok önemli değil. Önce hatayı söyleyelim. X, y çarpı x artı z'ymiş. Bakın burada dikkat edeceğimiz husus şu. X, Y, Z'nin pozitif tam sayı olduğu verilmiş. X, Y, Z pozitif tam sayıysa bu sayılardan herhangi biri x ile y'nin çarpımı artı z'ye eşit olamaz. Yani x sayısı x'in kendisinin herhangi bir pozitif sayı ile çarpımının bir başka pozitif sayı fazlasına asla eşit olamaz. Yani x, xy artı z'den küçük olmalıdır. Oysa bu eşitlikten x eşittir xy artı z oluyor. Bundan dolayı hatalı diyoruz.
Bu soru iptal edildi. Eğer hatalı olmasaydı 2 ve 3 doğru yanıtımız olacaktı. O yorumu da kendiniz yapabilirsiniz. Devam edelim. Sayı doğrusu üzerinde pozitif bir A sayısı şekildeki gibi gösterilmiştir. Sonra bu sayı doğrusu üzerinde sıfıra olan uzaklığı A sayısının sıfıra olan uzaklığının yarısına eşit olan sayılar işaretleniyor. A'nın sıfır olan uzaklığı buraysa yarısı olan yer burasıdır. X diyelim. Bu sayı bu tarafta da işaretlenebilir. Bu tarafta da işaretlenebilir. Yani eksi x gibi de düşünülebilir. Tamam. İşaretlenen sayılardan birinin A sayısına uzaklığı 6 birim. Hangisinin ama? Ya bunun ya bunun. Önce biz buradan başlayalım. Şöyle bir renk değiştirelim. Örneğin burası 6 birimse o zaman burası da 6 birim olur. Burası da 6 birim olur. A'nın alacağı değer 6 artı 6'dan 12 olur. Peki 6 birim uzaklık şu olursa ne yapacağız? Mesela şöyle olsun. Bunu silelim şimdi. Yani şurası 6 birim olsun. Olabilir ihtimal. Sayılardan biri diyor. Ben şu anda birinciyi denedim. Ya buysa o zaman buralar kaçar birim olacak? 2, 2, 2 birim. O zaman A sayısı ne olmuş olacak? 4 olmuş olacak. A'nın alacağı değerler toplamı nedir? 12, 4 daha 16'dır diyebiliriz. <clears throat> Devam edelim. Her birinde eşit miktarda süt bulunan iki tane şişeden birincisindeki sütün tamamı özdeş boş bardaklardan üçünü ve özdeş boş fincanlardan birini dolduruyor. İkinci şişedeki sütün tamamı ise bu boş bardaklardan ikisini ve fincanlardan üçünü dolduruyor. Aynı miktarda süt bulunan üçüncü bir şişedeki sütün tamamını boş fincanlardan kaçıyla doldurabiliriz diye soruyor. Yani boş fincanlardan kaçını bu sütle doldurabiliriz diyor. Şimdi şuraya basit düşünelim ya. Şurayla burası aynı hacimi veriyor. Ne fark var? Burada bakın fincan sayısı 1 iken fincan sayısı 3 olmuş. Değil mi? Yani ne olmuş? 2 artmış. Ama bardak sayısı ne olmuş? 3 iken 2'ye düşmüş. Bir azalmış. Yani bu ne demek? Bir bardak demek ki 2 tane fincana eşitmiş. O zaman ister burada ister burada bir bardak gördüğüm her yere 2 fincan yazarsam, bakın şuna bakalım. Kaç bardak var burada? 2 bardak. Bir bardak 2 fincansa 2 çarpı 2 fincan artı bir de 3 fincan var. 4 fincan artı 3 fincan kaç fincan edecektir? Tamamı fincanlardan oluşsaydı 7 fincanı doldurabilecektik. Yarıçap uzunluğu 5 birim olan O merkezli dairesel parkurun bir yarıçapı üzerinde her bir birimi 5 eş aralığa bölen noktalar işaretleniyor. Sonra bu noktalardan geçen O merkezli çember yayları şekildeki gibi çiziliyor. O noktasından iki tane mızrak atışı yapan Ahmet, İlk attığı mızrak A noktasına, ikinci attığı mızrak ise B noktasına düşüyor. A noktasının O'ya olan uzaklığı 54 metre olduğuna göre B noktasının O'ya olan uzaklığı nedir diye bize soruyor. Şimdi yapacağımız hareket şu. A noktasının O'ya olan uzaklığı 54 metre. Sayalım burayı. Her bir birim 5 ara birimden oluşuyor. 5, 10, 15, 16, 17, 18. Yani 18 tane minik birim kaç metreydi? 54 metre. O zaman bir tane minik birim kaç metre olur? 54 bölü 18'den 3 metre olur. Peki soru ne? A'nın B'ye olan uzaklığı O'nun. Burayı sayalım. 5, 10, 15, 20, 21, 22, 23, 24. 24 tane minik birimden oluşuyor. O zaman 24 birim ne olur? 24 çarpı 3 metre yani 72 metre olmuş olur. Dolayısıyla doğru yanıtımız C şıkkıdır diyebiliriz. 11. soru. Ayşe 56'dan başlayarak ileriye doğru 6'şer 6'şer hemen yazalım. 56'dan başlıyor. 56, 62, 68, 74, 80, efendim 86, 92, 98 diye gidiyor. Altışar altışar sayıp iki basamaklı bir AB doğal sayısına ulaştıktan sonra ulaştığı bu sayıdan geriye doğru beşer beşer düşerek 15 sayısına ulaşıyor. Demek ki 3 basamaklı daha ilerlemiyor. Bu sayılardan buradan başlıyor. Ya buna ya buna ya buna ya buna ya da bunlardan birine ulaşıp 5 5 geri geliyor. Sonra nereye düşmüş oluyor? 15'e. En son düştüğü sayı 15. Kaç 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 geri gelerek 15'e geldi? 5 5. Demek ki o zaman ben 15'in üzerine 5'in katını eklediğimde bunlardan birini elde etmeliyim. Dolayısıyla burası ne oldu yine? 5'in katı oldu bakın. O zaman 5'in katı mı değil, katı mı değil, katı mı değil, hayır, hayır, hayır. 5'in katı nedir? 80'dir. O zaman demek ki bu arkadaşın 6'şer 6'şer sayarak ulaştığı sayı yani AB sayısı ne olmalıdır? 80 olmalıdır. A8, B0, A ile B'nin toplamı nedir? 8 artı 0'dan 8'dir diyebilirim. 12. sorumuza bakalım. Rakamlar birbirinden farklı 3 basamaklı bir doğal sayının en büyük rakamı ile en küçük rakamı arasındaki farka o sayının rakamsal genişliği denir. Dikkat edelim. Rakamlar birbirinden farklı ve 3 basamaklı. Buna göre rakamsal genişliği 8 olan kaç tane 3 basamaklı sayı yazabiliriz diyor. Şimdi bu sayıyı biz önce şöyle kabul edelim. A, B, C gibi bir sayı olsun. Şimdi rakamları en büyük rakamla en küçük rakam arasındaki fark 8 ise bu hangi şartlarda vardır? Rakamlardan biri 9, biri 1 ise olabilir. Ya da biri 8, biri 0 ise yine olabilir. Bakalım şimdi. Önce 9 ile 1'i deneyelim. 0 biraz daha tehlikeli bir durum. Şimdi 9 ile 1'i A, B, C'ye rastgele kaç türlü dağıtabilirim?
Şunu yapabilirim bakın. A'ya 9 verdim, B'ye 1 verdim. Burayı sonra seçeceğim. Buraya 1, buraya 9 verebilirim. Sonra seçeceğim. Buraya 9, burayı sonra seçerim. Buraya 1 verebilirim. Yani buraya 1, burayı sonra seçerim. Buraya 9 verebilirim. Yahut da burayı sonra seçerim. Buraya 9, buraya 1. Burayı sonra seçerim. Buraya 1, buraya 9 verebilirim. Dikkat ediyorsanız 1, 2, 3, 4, 5, 6 durum var. Peki ben C'ye kaç değer verebilirim? 1'den büyük, 9'dan küçük değerler vereceğim. Rakamları farklı. Bir de niye 1'den büyük? En küçük 1, en büyük 9. 1 ile 9 arasında neler var? Kaç tane değer var? 7 tane değer var. Peki bunun için 7 sayı oluşturabilirim. Bu satır için de 7 sayı oluşturabilirim. 6 satır olduğuna göre 6 kere 7, 42 tane sayıyı burada oluşturabilirim. Şimdi gelelim 8 ile 0 durumuna. A, B, C. Çünkü 0 başta kullanamayacağım için onu ayıracağım. 8'i buraya veririm, 0'ı buraya verebilirim. 8'i buraya veririm, 0'ı buraya verebilirim. Değil mi? Efendim, burayı sonra seçerim. 8'i buraya veririm, 0'ı buraya verebilirim. Bir de 0'ı buraya veririm, 8'i buraya verebilirim. Dikkat ediyorsanız buradaki gibi 6 tane çıkmadı. 4 durum çıktı. Peki 0'dan büyük, 8'den küçük kaç sayı rakam kullanabilirim C yerine? 7 tane. Bunun için de 7 tane, bunun için de 7 tane. Bunun, yani kaç satır var? 1, 2, 3, 4. O zaman 4 kere 7, 28 tane sayıyı da burada üretebiliriz. Bu durumda 42 artı 28, 42, 8 daha 50, 20 daha 70 tane rakamsal genişliği 8 olan 3 basamaklı sayı yazabiliriz. Zor bir soru değil. Devam edelim. Aşağıdaki Venn şemasında 2 ile kalansız bölünen tam sayılar kümesi A, A kümesi 2 ile kalansız bölünenler yazıyorum. Burası 2'nin katı olanlar, B kümesi 3'ün katı olanlar, C kümesi de 12'nin katı olanlar. Dikkat edin, boyalı bölge diyor. 3 tane sayı vermiş. Bu sayılardan hangileri boyalı bölge ile gösterilen kümenin bir elemanıdır demiş. Değil mi? Şimdi yapacağımız olay şu. Boyalı bölge ne? Kesişimin içinde A ile B'nin kesişimi. Ama C'den farkı. Yani A kesişim B'nin kimden farkı? A kesişim B'de olup da C'de olmayanlar. A kesişim B fark C. Bu ne demek? A kesişim B'de hangi elemanlar olur? 2'nin katı ve 3'ün katı. Yani OKEK 2, 3. Dolayısıyla 6'nın katı olanlar olacak. Ancak 6'nın katı olanlar olacak ama ben 12'nin katı olanları istemiyorum. Yani ne istiyorum? 6'ya bölünecek ama 12'ye bölünmeyecek. 18 6'ya bölünür, 12'ye bölünmez. Bu olabilir. 24 6'ya bölünür ama 12'ye de bölünür. Bu olamaz. 42 6'ya bölünür, 12'ye bölünmediği için bu da olabilir. Dolayısıyla 1 ve 3 benim aradığım doğru yanıttır.
<coughs> Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. A ve B gerçel sayılar kümesi olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerine f ve g fonksiyonları verilmiştir. Okey. Fx ve gx'i vermiş. Şimdi bu bilgileri vermiş. AB çarpımı nedir diyor. Birinci bilgiyi kullanalım. Eşittir. F artı G1 demek F1 artı G1 demektir. F1'ler giderse buradan G1 eşittir 0 olur. G denkleminde x yerine 1 yazarsam B çarpı 1 B, B eksi 2 eşittir 0. Buradan B'yi ne diye bulurum? 2 diye. Gelelim ikinciye. F artı G2 demek F2 artı G2 demektir. Buradan G2'ler giderse F2 0 bulunur. F'te x yerine 2 yazarsam 2A eksi B eşittir 0. Buradan 2A eşittir B olur. B değerini 2 bulmuştuk zaten. 2A 2 ise A da 1 olur. Dolayısıyla bizden istenen ne? A çarpı B değeridir. Yani 1 çarpı 2'den aradığımız sonuç 2'dir diyebiliriz. Gördüğünüz gibi son derece aslında kolay bir soru. A'yı 1 bulduk, B'yi de 2 bulduk. Devam edelim 15. soruyla. Bir koordinat düzleminde 0-3 aralığında f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Okey. Buna göre diyor A eleman 0-1 olmak üzere hemen yazıyorum. 0 küçük, A küçük 1. B, F bileşke G, A, C de G bileşke F, A olarak veriliyor. A, B, C'yi sıralayınız diyor. Şimdi B'den başlayalım. B eşittir F bileşke G, A derken bunu şöyle yazabiliyorduk hatırlayın. Şimdi G'de X yerine A yazacağım. G hangisi? Kırmızı. A ne? 0-1 aralığı. 0-1 aralığında G'nin görüntüsü ne? 2 ile 3 aralığında bir değerdir değil mi? Dolayısıyla şu ifadenin sonucu 2 ila 3 aralığında. 2 ile 3 aralığındaki bir sayının F'teki görüntüsüne bakalım. Maviye bakalım. 2-3 aralığında mavi nerede değer alıyor? 1 ile 2 aralığında. Yani bunun sonucu 1 ile 2 aralığında bir değerdir. Bu ne demektir? Demek ki B değeri 1'den büyük ama 2'den küçüktür. Bunu belirledik. Gelelim C'ye. G bileşke FA, G parantez FA'dır. A değeri 0 ile 1 aralığında olduğu için 0-1 aralığında maviye bakalım F'e. 0-1 aralığında mavinin değeri 1 ile 2 aralığında değer alıyor. Yani burası 1 ila 2 aralığındadır. Şimdi neye bakacağız biz? G'de 1 ile 2 aralığına gideceğiz. 1 ile 2 aralığında kırmızıya bakıyorum. Kırmızı 2'den büyük. Yani kimle kimin aralığında? 2 ile 3 aralığında. Bu ne demektir? C değeri 2'den büyük ama 3'ten küçüktür. O halde durumu değerlendirecek olursak A'nın aralığı bu. B'nin aralığı bu. C'nin aralığı bu. Dolayısıyla en büyük kim burada? C'dir. Sonra kim? B'dir. Sonra da kimdir? A'dır. Yani A küçük B küçük C doğru yanıt Adana'dır diyebiliriz.
Tüm değerlerin eşit sayıda tekrar etmediği bir veri grubundaki en çok tekrar eden her bir değer bu veri grubunun tepe değeri yani modudur. 48 öğrencinin bulunduğu bir sınıftaki öğrencilerin tamamı matematik sınavına girmiş ve bu öğrencilerin tamamının bu sınavdan aldıkları puanlara göre sayıca dağılımı sütun grafiğinde verilmiştir. Devam edelim okumaya. Bu sınavdan alınan puanların oluşturduğu veri grubunun tepe değerleri bulunmuş ve puanları bu değerler olan toplam öğrenci sayısının 32 olduğu görülmüştür. Şimdi şu sütun grafiğine baktığımız zaman tepe değerinin bura olduğunu buluyoruz. En çok tekrar eden değer bu. Değil mi? Öğrenci sayısının en çok olduğu yer. Bu değerin ne olduğu, tepe değeri bu olan öğrenci sayısını 32 bulmuş. Bunun da bunun da ikisinin de öğrenci sayıları eşit. Aynı not 75 alan öğrenci sayısıyla 85 alan. Toplam öğrenci sayısı 32 olduğuna göre demek ki 16 öğrenci burada olmalı. 16 öğrenci burada olmalı. Yani burası 16 olacak o zaman. Toplam 32 yaptı. Devam ediyoruz. Ayrıca bu sınıfta bu sınavdan 70'ten yüksek alan öğrenci sayısı 38. 70'ten yüksek alanlar 75, 80 ve 85 alanlardır. 16, 16, 32 kişi zaten burada var. 38 olması için burada da 6 kişi olmalı. Yani burası 6 olmalı. Burası 6 ise o zaman burası da 6'dır. Devam edelim. Toplayalım şimdi. 16, 16 daha 32. 6 da burası 38. 6 da burası 44. Sınıf mevcudu neydi? Sınıf mevcudumuz neydi bizim? 48'di. Geriye ne kaldı? 4 kişi kaldı. Demek ki 65 alan öğrenci sayımızda ne olmalı? 4 olmalıdır diyebiliriz. Basit. Bir market alışverişini tamamladıktan sonra ödeme yapmak için kasaya gelen Arda'ya kasadaki görevli şunu söylüyor. Diyor ki aldığı ürünlerin toplamı 45 TL tutuyor. Fakat 50 TL ve üzeri alışverişlerde bazı ürünleri ikişer lira daha ucuza alabilirsin diyor. Bunun üzerine son bir ürün daha alan Arda yalnızca önceden almış olduğu, önemli bu, ürünlerden 5 tanesine uygulanan bu indirimle görevliye 43 lira ödüyor. Şimdi Arda'nın yaptığı alışveriş 45 lira tuttu. Diyelim ki x liralık daha ürün aldı. 50 liraya geçmek için aldı. Şimdi ne yapacak? İndirim alacak. Ürün başına 2 lira indirim alacak. Ama kaç ürün başına alacak bunu? 5 ürün. 5 üründen ikişer liradan 10 lira indirim alacak. Yani eksi 10 lira düşecek buradan. Bu da bana toplam ödeyeceği parayı verecek ki o neymiş? 43 liraymış. 45 eksi 10, 35. 35 artı x eşittir 43. X ne olur o zaman? 43'ten 35 çıktı. 8 olur. Soru ne? Arda'nın son aldığı ürünün fiyatı kaç liradır? 8 liradır diyebilirim.
Güzel bir soru. İyi bir soru aslında. İki katlı bir otoparkın girişinde bulunan tarih, saat ve her bir kattaki boş olan park yeri sayısını gösteren tabelanın farklı saatlere ait iki görünümü aşağıda verilmiştir. İşte sabah saat 10'da birinci katta 26 boşluk, ikinci katta 6 boşluk, akşam saat 10'da birinci katta 2 boşluk, ikinci katta 9 boşluk varmış. Bu otoparka giriş yapan araçların tamamının park ettiği ve verilen bu iki saat arasında otoparka giriş yapan araç sayısıyla otoparktan çıkış yapan araç sayısının toplamının 51 oldu. O zaman hemen şunu yazalım. Giriş yapan araç sayısı artı çıkış yapan araç sayısının toplamı 51. Buna göre verilen bu iki saat arasında otoparka giriş yapan araç sayısı nedir? Şimdi bakın püf nokta şu. Sabahleyin toplam boşluk ne? 26 artı 6, 32. Akşam toplam boşluk ne? 9, 2 daha 11. Şimdi sabah daha çok boşluk varmış. Akşam boşluklar biraz daha dolmuş. Bu neyi gösteriyor? Bu süre zarfında giren araç sayısının çıkan araç sayısından fazla olduğunu, yani girenlerin çıkanlardan bu aradaki fark kadar fazla olduğunu gösteriyor. O zaman şunu yazmam gerekmiyor mu? Giren araç sayısı eksi çıkan araç sayısı gün içinde 32 eksi 11, o da nedir? 21'dir. Bunları taraf tarafa topladığım zaman bunlar gitti. İki tane giren araç sayısı 72 ise 2'ye böldüğüm zaman giren araç sayımız ne olacaktır bizim? 36 araç olacaktır diyebiliriz. Basit soru ama zorlanabiliriz. Defne'nin 7 arkadaşı Defne'ye ortak bir hediye almaya karar vermiştir. Ve hediyenin tutarını aralarında eşit olarak paylaşmayı planlıyorlar. Ali, Buse ve Can'ın, hemen yazıyorum. Ali, Buse, Can, 1, 2, 3, 4. Etti mi 7 kişi? Evet. Şimdi şu Ali, Buse ve Can'ın yeteri kadar parası olmadığından her biri payına düşen miktarın yarısını vermiş. Diyelim ki Ali A lira versin, Buse A lira, Can A lira. Veremediği para ne? Yarısını verdiğine göre A liraları da verememişler. O zaman bunlar da kaçar lira verecekler? Normal paylarına düşen 2A lira. Yalnız diyor ki bunlar yarısını veremediği için bunların veremediği parayı bu 4 kişi aralarında paylaşıyorlar. Her biri planladığından 6 lira fazla veriyor. O zaman 4 kişi 6'şer lira fazla verdiğine göre 4 kere 6 24 lira aslında 3 kişinin vermediği şu paranın toplamıdır. Yani 3A'dır. 3A 24 ise A nedir? 8'dir. Peki normal şartlarda bir kişinin vermesi gereken para neydi? 2A, yani 2 çarpı 8 16. Bunlar kaç kişi? 7 kişi. 7 çarpı 16 112 TL'lik bir hediye almışlardır diyebiliriz.
Evet, diğer soruya geldik. Deniz ve Eylül ellerindeki yumurtaları ve her birinin içinde 60 mililitre yağ bulunan şişelerdeki yağları aşağıda verilen sıra ve oranla karıştırarak birer saç maskesi karışımı elde ediyorlar. Burada oranlar verilmiş. Her birinde yalnızca iki çeşit yağın bulunduğu bu iki karışım elde edilirken, şimdi yazalım bunları. Deniz, diğeri kimdi? Eylül. Deniz bir şişe argan yağı. Bir şişe ne kullanmış? Argan yağı. Eylül iki şişe zeytinyağı. Peki argan yağı da zeytinyağında şişesi 60 mililitre. Yani Deniz 60 mililitrelik argan yağı iki şişe kullandığı için bu da 120 mililitrelik zeytinyağı kullanmış. Şimdi şuraya bakalım. Bunlar karışım elde ederken neler kullanıyorlar? Badem yağı, argan yağı, zeytinyağı ve yumurta. Şimdi Deniz badem yağı ve argan yağını kullanıyor. Bir de yumurta kullanacak. Peki ne diyor burada? Konulan badem yağının %40'ı kadar argan yağı. Demek ki Deniz'in kullandığı badem yağına B dersem B'nin %40'ı bize kullandığı argan yağını verecek. Yani 60'ı. Gitti. 4'e böl 15. Yani Deniz'in kullandığı badem yağı 150 mililitre. 60 mililitrede argan yağı vardı. 150 artı 60. Deniz toplam 210 mililitre yağ kullanıyor. Her 70 mililitreye bir yumurta kullanması gerektiğine göre 210 bölü 70 yani 3 yumurtayı kim kullanacak? Deniz. Gelelim öbürküne. Eylül ne yapıyor? Zeytinyağı kullanıyor. Kullanılan badem yağının %75'i kadar zeytinyağı kullanmamız gerektiği için Eylül'ün kullandığı badem yağına B dersem B'nin %75'i 120 mililitreymiş. 75 100 3 bölü 4 demektir. 3'ü 3'e 12'yi 3'e böl 4, 4 kere 40. Demek ki Eylül'ün kullandığı badem yağı 160 mililitre. Toplam ne kadar kullandı? 120 mililitre zeytinyağı artı 160 mililitre badem yağı toplam 280 mililitre yağ kullandı. 280'i 70'e böldüğümüzde 28 bölü 7, 4 yumurtayı da Eylül kullanacaktır. O zaman kullanılan toplam yumurta sayımız 4 artı 3'ten 7 tane diyebileceğiz. Dolayısıyla doğru yanıtımız D şıkkı olacaktır. Evet gençler, kalan soruları da bir sonraki dersimizde çözeceğiz. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın diyelim.